Lazer mi, kontak lens mi? Aslında kontak lensin bazı dezavantajları var. Bunlar akut, yani hemen olabilecek dezavantajlar. Örneğin gözün enfeksiyon kapması gibi, mikrop kapması gibi. Ve bunlar hani parazitler, virüsler, bakteriler, bir sürü farklı mikrop olabiliyor ve tedavisi çok zor oluyor. Bazen kalıcı iz bırakıp sıkıntı yaratabiliyor. Özellikle kontak lenste herhangi suyla teması, havuza, denize girilmesi de kesinlikle yasaktır. Diğeri de kontak lenste uyumamak lazım. Uyursanız da enfeksiyon riski çok artıyor. Kronik olarak da uzun dönemde de kontak lensler korneanın etrafındaki damarlanmayı artırıyor. Korneanın oksijenizasyonunu, yani hava almasını, oksijeni almasını engellediği için de korneanın şeklini bozuyorlar. Yani kornea inceltiyor, yapısı iyice bozuluyor. Aynı zamanda geri dönüşü olmayacak kadar böyle göz yüzeyi hasarı ve kuru göze sebep oluyorlar. Dolayısıyla günümüz lazerleri halbuki o kadar gelişti ki sadece geçici olarak iki üç aylığına kuru göz yapıp geri geliyor lazerin, özellikle lentikül cerrahinin yaptığı kuru göz. Çok hızlı iyileşiyor ve komplikasyon, yan etki oranları da çok düşük. Dolayısıyla kesinlikle kontak lens kullanmaya göre tabii ki gözünüz uygunsa lazer çok daha etkili olacaktır.